Hayatımızın içinde çok önemli tehlikeli tarım ilaçları girdi. Çünkü hibrit tohum dediğiniz tohumların yetişebilmesi için tarım ilacına muhtaçsınız. Örneğin bir glifozat var ki hayatımızda, ayrık otu ilacı, tarlalara kontrolsüz atılıyor. Şu anda Türkiye'de glifozatın denetimi bile yapılmıyor. Çiftçi istediği kadar atıyor. Neye yarıyor glifozat? Tarladaki ayrık otunu yok ediyor. Eskiden glifozatı bu kadar kullanamazdı yerli tohumda. Niye kullanamazdı? Çünkü bu ilacı attığı zaman, ilaç değil aslında bu bir zehir, ürün de ölüyordu, yerli tohum olan ürün. Haliyle belli bir miktarda atabiliyordu.
Şimdi genetik yaptılar, ürün ölmüyor, şeyi öldürüyor.
Şimdi aynen öyle. Hibrit tohumda dayanıklı yaptılar glifozata. Atıyor istediği kadar, ürün ölmüyor, büyüyor ama ayrık otu ölüyor. Bu sefer ben o domatesi, biberi, patlıcanı yiyince benim vücuduma da glifozat giriyor. Glifozat ne yapıyor? Glifozat bir kere otoimmün reaksiyonlara yol açıyor.
Bunu yıkayarak falan geçen bir çekirdeğine kadar giriyor mu?
Çekirdeğine kadar giriyor. Öyle yıkamakla falan, sirkeli suda bekleterek falan tarım ilaçlarını uzaklaştıramazsınız. Mümkün değil. Çekirdeğine kadar giriyor, tohumuna kadar giriyor. Ve glifozat bir şelasyon ajanı. Yani mineralleri, metalleri bağlayan bir ajan. Glifozat ilk patenti niye almış biliyor musunuz 1960'larda?
Niye almış?
Su borularının içini temizlemek için. Eski borular tıkanırdı ya.
Oturup bütün bu ağır metalleri toplayıp içine koyuyor bitkinin.
Bütün mineralleri, sonra ne oluyor? Hastanızda vitamin eksiklikleri, mineral eksiklikleri. Bakıyorsunuz hastanın tahlillerine, magnezyum yükselmiyor hastanın. Niye yükselmez magnezyum? Hem gıdalarla alamıyoruz hem de aldığımızı tarım ilaçları glifozat bağlıyor vücutta ve maalesef faydalı olmuyor. Bu çok önemli bir problem. Bu problemden dolayı sıkıntımız var. Bu ülkede 2006'da hibrit tohum yasası çıktı. 2006 öncesinde senelik Sağlık Bakanlığı rakamlarına göre senelik poliklinik sayısı 280 milyon Türkiye'de. 2019 yılında en son rakamlar açıklandı. Pandemi döneminde kaç oldu bilmiyoruz. 2019 senesinde, yani hibrit tohum yasasından 13 sene sonra senelik poliklinik sayımız 800 milyona çıkmıştı.
Ama burada şeyin de etkisi var ya, insanlar daha çok hastaneye de gitmeye başladılar.
Hasta sayısı 3 kat artmış.
Böyle.
Ama kimse hastaneye keyfe keder gitmez. Hasta olduğu için gider.